Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Karadağ. Bugün sizlere en iyi ücretsiz Steam oyunlarını tanıtacağım. bir. War Thunder. Klasik Wargames oyunlarından olan bu oyun yine ikinci. Dünya Savaşı'nı konu alarak biz oyunculara uçak simülasyonu türü altında göklerde savaşmayı teklif ediyor. Oyunda seçeceğimiz ülkenin uçaklarını geliştirerek hem kendi oyun tarzınızı ortaya koyuyor hem de göklerde özgürce uçarak diğer oyuncuları avlıyorsunuz. iki. Smite. Diğer MOBA oyunlarından farklı olarak karakterlerinizi üç boyutlu görerek yönlendiriyorsunuz. Kamera pozisyonunun arkada olması size sanki M M O oynuyormuş izlenimi verirken karakterlerin her birinin süper güçlü yeteneklere sahip olması gerçeği de sizi gerçekten güçlü hissettiriyor. Bir Zeus karakterini seçtiğinizde o şimşekleri gerçekten hissettirerek atıyorsunuz. üç. Warframe. Warframe Third Person Shooter bilim kurgu oyunudur. Görevler ge- farklı ge- gezegenlerde sistem tarafından kurulan gruplarla yapılıyor. Siz sadece yapmak istediğiniz görev için sıra alıyorsunuz. Oynadığınız karakterlere uzay ninjası adı deniliyor ve bu ninjaların her birinin çok özel yetenekleri olduğu gibi oyunda craft yoluyla elde edeceğiniz eşyaları da daha da güçlendirebiliyorsunuz. dört. Archaic. Trion Worlds tarafından geliştirilen Archaic Free to Play oyunları arasında en çok beğenilen M M O. Archaic'den kolay ve güzel görevlerde seviye kasabilir, korsan olabilir veya gemi savaşları yapabilirsiniz. Ticaret ile uğraşarak farklı köyler veya şehirler arası mal alıp satabilir, ev satın alıp dekore edebilir, tarla ekip biçebilir, kısaca eski çağlarda yapabilecek her şeyi yapabileceğiniz fantastik bir dünya var. beş. Dota iki. Steam'in belki de en iyi oyunu. Turnuvaların yapıldığı büyük takımlar kuruldu. Mükemmel bir MOBA. Eski Dota oyununun grafiklerinin, eşyalarının ve oynama şeklinin değiştiği harika bir oyun. Aşağıdaki butona basarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.